Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk kombin yapacağız. Hadi videoya başlayalım. İlk kombin rengimiz yeşil. Yeşil surat bulamadığım için yani renksiz bir surat olsun. Yani bu olacak. Şimdi geçelim kıyafetlere. İlk saç olacak arkadaşlar. Tamam, şimdi yeşil bir saç bulmam lazım. Yeşil bir saç. Bu var arkadaşlar. Bir daha bakalım. Yeşil. Yeşil arkadaşlar, bir de bu var. Bu sayılıyor mu? Evet, bir yeşil. Evet arkadaşlar, saçımız böyle olsun. Evet, şimdi kıyafetlere geçtik. Kıyafetlerden yeşil bu var. Tamam, bu olur arkadaşlar. Şimdi pantolonlara geçiyoruz. Bakalım yeşil ne var? Bir deniz kuyruğu var arkadaşlar. Başka bir de şöyle bir şort var. Bir de şöyle bir yeşil etek var. Bence bu deniz kuyruğu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ayakkabı giyemeyeceğiz çünkü deniz kuyruğu yaptık. Şimdi gözlüklere geçelim. Yeşil bir gözlük bulacağız. Yeşil bir gözlük. Arkadaşlar ben bunu alacaktım da param yetmiyor ya. O zaman geçelim. Maskelere bakalım. Maskelere de param yetmiyor. Çanta vardır yani. Büyük ihtimal var. Evet, bu. Bu kıyafeti kaydete basıyoruz. Satın al. Arkadaşlar kombinimiz bu şekilde. Ben hiç bence beğenmedim ben. Ben çünkü yani çok kötü yani yeşil kombini sevmedim ben. Ama neyse. Şimdi diğer rengimize geçelim. Evet. Şimdi direkt kıyafetlere geçiyoruz. Kıyafet. Ay saç pardon. Diğer rengimiz arkadaşlar pembe. Şimdi pembe saç bulalım. Pembe saç, şimdi gelen pembe saçı olabilir. Tamam, bu olsun. Şimdi kıyafetlere geçtik. Pembe. Sadece pembe bulacağız. Ben buldum. Şu olabilir. Bu oyunun başından beri var. Neyse. Şimdi pantolonlara geçtik arkadaşlar. Bakalım. Bence bu kırmızı etek güzel. Şimdi bakalım. Şapkalara geçtik. Pembe. Bu olabilir. Kulaklıklar. Pembe. Arkadaşlar kulaklıklara param yetmiyor.
Eldivenlerim de yok arkadaşlar yani. Param yok yani, yetmiyor. Şimdi pembe ayakkabı. Bu olabilir. Evet. Şimdi maskelere bakıyoruz. Bence bu iyi. Çantalara bakalım. Bu. Evet arkadaşlar, kombinimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, kombinimiz bu şekildeydi böyle. Güzel bence. Yani ben çok sevdim. En güzeli bence bu olacak. Eminim. Birinci sırada bu bence. Bence güzel. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Şimdiki rengimiz de mavi. Şimdi kıyafetlere gidelim. Ay saç, pardon. Hep karıştırıyorum. <laughs> Neyse. Hadi aşağı bakalım, mavi saç var mı? Yani arkadaşlar ben erkek olmak istemiyorum. 1050'ye de param yetmiyor. Bence arkadaşlar uçlarında küçük mavi olanlar da sayılıyor. Yani küçük mavicik olanlar falan da sayılıyor. Yani küçük pembecik, küçük kırmızı olanlar da sayılır. Yani şimdi mavi olarak ben bulamadım ki mavi olarak ya. Neyse arkadaşlar, biz böyle yapalım. Kuaföre gidip mavi saç yapabilirim. Şimdi bakalım. Şimdi üstlere bakıyoruz. Üstlerde de tabii ki mavi bir şey ben buldum. Ve bence bu olabilir. Şimdi pantolonlara geçiyoruz arkadaşlar. Mavi. Mavi bir pantolon buldum. En kolayı buydu. Şapkalara geçtik. Bakalım şapkalardan var mı ya benim mavim? Arkadaşlar şapkalardan mavim yok. Param da yetmiyor zaten. Kulaklıklar da yok. Yani şimdi ayakkabılara geçtik. Mavi bir ayakkabı. Sadece mavi. Ya. Arkadaşlar sadece siyah ayakkabı giymek zorundayım çünkü param hiçbirine yetmiyor. Gözlük mavi var. Maskelerim de yok. Olsa, param olsa yaparım. Şimdi bakalım. Bu değil ya.
Mavi yok. Neyse. Şapkayı çıkarmadık. Durun. Şapkayı hemen çıkaralım. Bu kıyafeti kaydet. İptal olsun çünkü ben belki kendi kıyafetime bürünürüm videodan sonra. Şimdi bence bu kombin ikinci. İkiye veriyorum ben kombini de. Şimdi gidip kuaföre mavi boyayacaktım. Gidelim hemen. Tamamen mavi olacağız. Tamamen. Mavi kombin dedik. Mavi olsun. Mavi. Damlaya geçelim. 5000'e yeni vardı. 300'e bu olabilir. Evet. 300'e yetti. Evet. Evet arkadaşlar, kombinim bu şekildeydi. Durun çıkalım da gösterelim. Evet arkadaşlar, kombinim bu şekilde. Bence bu da güzel ikinci. Bence ikinci olsun bu da. Diğeri de güzeldi yani. Bu da ikinci. Ay. Bu ikinci. Şimdi geçiyoruz diğerine. Arkadaşlar diğerini söylüyorum, kırmızı. Şimdi kırmızıya geçelim bakalım kıyafetlerden. Ay saç. Hep unutuyorum ya. Saç kırmızı buldum. Şimdi bakalım kıyafet kırmızı var mı? Var. Hello Kitty de var. Hello Kitty olsun. Şimdi altlara geçtik. Altlardan kırmızı var. Etekimiz var. Bu da güzel olacak gibi duruyor. Şapkalardan kırmızım yok yani. Param da yetmiyor o yüzden. Kırmızım var kulaklıklardan. Hemen takalım. Eldivenlere geldik. Eldivenlerden şu diğeri kırmızı. Ayakkabılar. Kırmızı var. Evet, ben ayakkabıların kırmızı olmasına çok şaşırdım yani. Varmış. Ben yok sanıyordum. Kırmızı yok. Şimdi aşağıya bakıyoruz. Kırmızı çanta şu. Kalp kırmızıydı bakın. Şöyle kalp kırmızı. Bu kıyafeti kaydetmiyorum. Kendi şeyimi belki geçebilirim. İşte. Bakın kombinimiz bu şekilde. Bence güzel yani. Bir dans edelim. Evet, ben bu kombini bence 3'e koyuyorum. Yani güzel bence. Güzelime gidiyor. Kırmızı. Şimdi diğer rengimiz siyah.
Evet. Şimdi siyah renk saç bu var. Siyah renk bu var. Ha, bu da varmış ama bu olsun bence. Güzel bence ikisi de. Şimdi altlardan siyah bakalım. Bence bu etek güzel. Siyah etek. Şapkalardan kırmızı. Ay, kırmızı diyorum ya, siyahım yok. Kulaklıklardan çıkaralım şunu. Yok. Zaten kulaklığımdan param yok. Bunu da çıkaralım siyah. Şimdi ayakkabılar çıkaralım siyah. Şimdi gözlükleri de çıkaralım. Tam siyah olduk. Bence tam siyah olduk. Ay, çantayı çıkarmayı unuttuk. Durun çıkaralım. Hemen çıkaralım şapkayı. Evet arkadaşlar, siyah kombinimizi de yaptık. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.